Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne kışkırtmamız var ne bir challenge'ımız. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayız.
Evet. Eğlenceli, güzel, hoş olacak. Sürpriz.
Yine farkındaysanız bir kişi eksik. Bu kişi Halil. Ee, normalde onun doğum günü on gün sonra ama biz ona bir erken kutlama yapacağız. Ona bir sürpriz hazırladık. Arkamızda görmüş olduğunuz çardağı seçtik ve e, orayı süslemek için önce malzeme almaya gideceğiz. Sonra e, hediye seçimine gideceğiz.
Hediyemiz.
Sonrasında da doğum gününü kutlayacağız.
Çok, çok şaşıracağına eminiz. Hiç böyle bir şey beklemiyor. Zaten sürpriz olacak adı üstünde. Ben tepkisini çok merak ediyorum. Bir de buraya nasıl çağıracağız onu hiç bilmiyoruz.
Aynen. Burayı süsleyip ona bir işbirlikçi ayarlayıp çağırmayı düşünüyoruz.
Yolcusu olacak artık. Burada ekmek arası mı almaya gelir onu bilemiyoruz.
Yani
Bir şekilde buraya gelecek. O zaman biz malzememizi alalım. Sonra gelip burayı süsleyelim.
süslemeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi almaya geldik. Ne alıyoruz? Balon.
Süs alıyoruz.
Aynen. E, birkaç malzeme alacağız. Tabii ki olmazsa olmaz balon.
Evet.
E, onun dışında ne olabilir? Şu aynen volkan olabilir, konfeti olabilir.
Volkan alabiliriz. Konfetimiz var zaten.
Aynen.
O zaman balon.
Bir de tabii şey şu e, H harfli olan balonlar var ya,
Evet.
Ha, büyük balonlar.
<laughs> Onsuz olmaz diyoruz.
onlardan alalım diyoruz. E, şöyle bir gezelim dükkanı.
Aynen.
Bakalım neler varmış.
Siyah beyaz konsept yapacağımız için balonlarımız
Konseptimiz
Aynen.
siyah beyaz olacak.
Beşiktaşlı olacak.
Bakalım.
Siyah balonlar. Siyahlar şurada.
Böyle siyah.
Yaklaşık yirmi beş otuz tane balon alacağız biz.
Mesela gri de koyalım mı?
Evet, gri de olabilir.
Evet, arasında gri de olabilir. Zaten çardağımız yeşildi, görmüştünüz mekanı.
Siyah, beyaz, gri böyle üçlü şekilde yapalım. Bunların her birinden kaç tane alalım mesela?
Tamam. Bak on tane siyah alalım, on tane beyaz, beş tane gri. yirmi
Tamam, balon
Aynen.
beş tane alsak.
alayım burayı cüzdanlarımı alalım.
Tamam. on tane ben siyah balon aldım.
on tane de beyaz var. Volkanımızı da alabiliriz buradan.
beş tane de gri balonla konsept yapacağız.
on tane gri. Ha beş mi? Ben yine bunu da onu aldım. Bir de beş.
<laughs> İki tane de volkan alsak yeterli olur bence.
Bence de
Evet.
Bence.
güzel durur.
Balonumuzu da aldık.
Tamam. Bir tane süsümüz var zaten. Happy birthday'li.
Evet.
Tamam.
Konfetimiz de var.
Konfetimiz var. Volkanı aldık.
İp alacağız bir de.
Ee, bir de ip alacağız. Sonra tamamdır.
Çardağımızı süslemeye gideceğiz. O zaman bay bay.
Orada görüşürüz diyelim.
Evet arkadaşlar, şu an hediyeyi almak için alışveriş merkezine geldik. Ee, düşündük ki bir fanatik birisi için alınabilecek en güzel hediye e, forma olur.
Forma. O yüzden amcama forma almaya geldik.
Ee, aynen.
Bir bakalım Kartal Yuvası neredeymiş?
Bir bakalım Kartal Yuvası neredeymiş? Burada bir küçük harita var.
Evet.
Neredeymiş? Burası üçüncü kat.
Üçüncü katı.
Kartal yuvası.
Feneryum var. Ee, ha, tamam, tamam buradaymış.
Ha orada.
İkinci kata çıkacağız. Yürüyen merdivenlere binelim, çıkalım.
Hadi bakalım. Ha buradaymış.
Camlara yansıyor ama biraz zor buldum.
Evet sonunda bulduk. Oo. Mağazamıza geldik arkadaşlar.
Şimdi e, içeri gireceğiz. E, bir bakalım önce istediğimiz forma var mı? Bedenimize uygun olanı seçeceğiz. Gidelim.
Evet arkadaşlar, mağazamıza geldik. Forma bakacağız. Çubuklu forma almayı düşünüyoruz. Bir bakalım hangi beden?
Normalde large beden alıyoruz ama bir bakalım, tabii bedenlerde değişiklik olabiliyor. Kendi gözümüzde medium'unu almaya karar verdik. Umarım olur, olmazsa artık arkadaşlarımıza yardımcı olacağını düşünüyoruz. Ee, normalde takım ayrımı yapmayız ama bir kara kartallı olarak bunu almaktan gurur duyuyoruz. Umarız Halil de çok sevinecektir.
Paket yaptı.
Aynen, biz şimdi kasaya geçiyoruz. Sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar biz balonlarımızı aldık geldik. Biraz zorlu bir süreç oldu gelirken. Şimdi burayı süslemeye geçiyoruz.
Süsleyelim. Sonra amcamı çağıralım.
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi içeriden bir süsledik gördüğünüz gibi Beşiktaş konseptimizi uyguladık.
Aynen.
Ee, şimdi e,
Yiyeceklerimizi alacağız. Sonra amcamı bir şekilde buraya getireceğiz.
nasıl olacak bilmiyorum ama.
Biraz zor olacak.
Ben de. <laughs>
Pek inanmaz ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Deneyeceğiz şansımızı. Gelirse gelir, gelmezse de artık.
Aynen. Hadi bakalım. Erken doğum günü.
Erken doğum günü.
Ha?
Erken doğum günü.
Kız bu ne? Yedi aylık çocuk gibi erken doğum günü mü olur?
Video çekiyoruz.
Bana niye kutlama yapmadılar diye bakıyorum.
Tabii dayanamayıp her şeyi hemen yiyen Halil.
Nasıl olmuş?
Güzel mi?
Peki pastamıza bakmak ister misin?
Çok mutluyum. Bana bu özel günü ayırdığınız için. Bin abone olduğumuz için. Hadi gelin gelin çocuklar, hadi gelin.
Bir dakika.
Gel gel sen de gel. Gel.
Hediyesini vermek istiyorum.
Hediyemizi de verelim.
Hediyemizi merak ediyor musun?
Bana verdiniz zaten hediye maşallah.
Hediyeni.
Buyurun efendim.
İşte bu. Ya.
Bakalım neymiş?
Acaba burada ne var? Bir bakıyoruz bakalım neymiş. Heh. Sanki orijinal forma geliyor. Bence orijinal. Vallahi forma lan.
Çakma alır mıyız biz hiç?
Ananı.
Ya. Beşiktaş.
Oh.
Yeni sezona yetişemedik, kusura bakma. Temmuz'da çıkıyormuş. Daha Haziran'dayız.
Aynen.
Sen var mı lan soyuncu?
Yok.
İyi tercih.
Gelenler gelsin. Sağ ol canım.
Gerçekten. Gel bir daha öpeyim.
Amcama başka ne alabilirdik?
Gel bir daha öpeyim. Aha en sevdiğim hediye.
Hadi amca.
Bir.
Dilek tutmayı unutma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dilek tut.
Hadi.
O zaman keselim. Evet biz güldük, eğlendik, yedik, içtik. Oraları çekemedik. Kusura bakmayın çünkü meşgul olduk biraz.
Çok sürpriz oldu. Beklemiyordum. Hatta bizim ilk vlogumuz mu oldu?
Evet. Evet.
Kızlar çoktan hazırlamış. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İyi ki doğmuşum diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kapatalım mı?
Bir düşüncelerini alsaydık. Ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. En büyük Beşiktaş.
Beşiktaş konsepti. Bekliyor muydun böyle bir şey?
Hediye on numaraydı. Hiçbir şey beklemiyordum. Bir de e, normalde hani erken yapılır ya. Bir iki gün iki gün. Bunlar biraz bir hafta önceden yaptı. Ben de hiç beklemedim bir anda. Çok iyi oldu. Hepsine çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ne demek?
Çok sağ olun. Bizi izlemeye de devam edin.
Beğendiyseniz yorumlarda belirtin.
Kesin.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmayı hiç unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın. Büyüyelim, daha da büyüyelim. İzleyin, izlettirin.
İzlettirin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.